43 yaşındaki iki çocuk annesi Songül Şeker ortadan kaybolmuştu.
Hayır, nasıl cesaret ediyorsunuz hayatım? Biriyle telefonda konuşuyorsun. Görüntülü de konuşuyorsunuz herhalde.
Evet.
Değil mi böyle canlı falan? Tamam ama nasıl cesaret ediyorsunuz yanına gitmeye? Ya bir de çok özür diliyorum.
Eşim Songül Şeker 4 Nisan'da Bilecik'ten kayboldu. Biz görücü usulüyle tanıştık, evlendik. İki evladımız var. Eşim böyle yapacak bir kadın değildi. İlk defa başımıza geliyor. Çoluğuna çocuğuna evine çok düşkün bir kadındı. Şimdiye kadar benim eşime kötü bir şeyim olmadı. Ne bir şiddete bir aldatmam olmadı. Niye böyle bir şey yaptı?
Sessiz, iz bırakmadan gidişi ardında büyük bir merak ve endişe bıraktı.
Eşim kaybolduğu gün bir takım mesajlar yakaladım. Telefonunda Fatma Gül diye bir kayıtlı birinin olduğunu gördüm. Aşkım, sevgilim diye yazıyordu. Bir erkeği Fatma Gül kadın adıyla kaydetmiş. Eşim de kendine Ayşe diye.
Songül'ü tanıyanlar onun ne kadar sakin, kendi halinde bir kadın olduğunu söylüyordu. Bir anda ortadan kaybolması en başta acaba nereye gitti sorusunu akıllara getirdi. Eşi Bayram Şeker ilk anda bunun kısa süreli bir kırgınlık olabileceğini düşündü. Belki de biraz kafasını dinlemek istemişti. Belki de bir akrabasına gitmişti ama zaman geçtikçe işin rengi değişmeye başladı. Saatler geçti, günler birbirini kovaladı. Ama Songül'den en ufak bir haber yoktu. Bayram Bey, bu süreçte karısının telefonuna göz attığında dikkat çekici bir detayla karşılaştı.
Benim eşimin adı Ayşe değil, Songül. Daha adam benim karımın adını bilmiyor. Ben de adamın adını bilmiyorum çünkü Fatma Gül diye kaydetmiş. Bu mesajları yakaladım. Bunlar ne diye kızdım. Ondan sonra bir ağız tartışma.
Fatma Gül isimli biriyle yapılan yazışmalar. Ama ortada bir gariplik vardı. Çünkü Songül daha önce bu kişiyi Ayşe olarak tanıtmıştı. İsimler değişiyor, detaylar birbirini tutmuyordu. Sanki bir şeyler saklanıyordu. Bayram'ın kafasında bir anda onlarca soru belirdi.
Eşimin telefonu evde kalmıştı. Bu adamın mesajlarını, resimleri hepsini gördüm. Adamla görüntülü konuşmuşlar. Fotoğrafları var. Bu adamla TikTok'tan tanışmış. 28 Mart'tan beri mesajları var. Bir haftalık yeni tanışma yapmış. Bir haftalık adama mı kaçtı? Onu da bilmiyoruz. Eşimin telefondan bu adamın numarasını aldım. Ankara'da yaşıyorum. Benim evliyim, iki çocuğum var dedi. Evet. Mesajları sildim dedi. Engelledim ben de bundan sonra bir tane mesaj bir şey yazmıyorum dedi. Ben onu engelledim. Bir tane onunla konuşmayacağım dedi.
Bu gizemli kişi kimdi? Neden farklı isimler kullanıyordu? Ve Songül'le ne konuşuyordu? Olay derinleştikçe başka bir detay daha ortaya çıktı. Songül, Eskişehir'e gitmek için otobüs bileti almıştı. Yani bu bir tesadüf değildi, belli ki planlı bir hareketti.
mı? Ben seni affediyorum. Düzenimizi bozmayalım. Gel geri gel. Aşkım gel ne olur. Ben seni şimdiye kadar üzmedim. Şimdiden sonra üzmem. Gel daha iyi olur. Daha şey olmaz. Daha iyi davranırım. Daha iyi şeyler yaparım. TikTok'tan tanıştığın insana güvenilmez. Sen bir hafta insana güveniyorsun. Bir hafta ben burada 22 sene sen bana şey yapmıyorsun. Bir hafta insana güvenip onun peşinden gidiyorsun. Bu adam ne diye? Yanındaki adam iyi bir adam olsa evli bir kadınla konuşmaz. Ne olur gel artık gel. İyice bunalıyorum. Affettim gel. Ben sensiz yapamıyorum. Bu zamana kadar bir sefer ayrı kalmadık. 22 sene evliyim. Bir günden bir güne ayrı kalmadık. Ben seni çok özledim. Özledim, özür muyum?
Ama bu planın içinde ne vardı? Kaçış mı? Yeni bir hayat arayışı mı? Yoksa başkasının yönlendirmesi mi? Çaresiz kalan Bayram Şeker, çareyi Müge Anlı'nın programına çıkmakta buldu. Canlı yayında gözyaşları içinde anlattı. Eşimle aramızda ufak tefek sorunlar vardı ama ben onu çok seviyordum. Çocuklarımız var, lütfen ortaya çıksın, evine dönsün, diyordu.
Allah Allah. Bir şey sorabilir miyim? Siz niye bu aramaya geldiniz karınızı?
Karım geri dönmesini istiyorum ben.
İstiyorsunuz.
Çocuklar ufak olan belli, annemi getir, annem getir, her akşam arıyor beni. Buldun mu, getirdin mi? Çocuk akşam sabah yatmıyor çocuk, ağlıyor. Ben bulunmasını istiyorum, geri dönmesi.
Yani mesela sevgilim yazacak, sevkilin yazıyor mesela. Sevkilin hani. Hani çünkü geri kalanını ben de pek anlamıyorum ne yazdığını da. Mesela kendini yorma demek için bir arada yazmışlar. Kendini yorma mesela. He, onu öyle. Yaptığın kar yap. Yaptığın kadar yapmak için yani Türk yani nasıl mesajlaşmış ben anlamadım. Güzeliz diyeceğiz. Kuselis yazıyor mesela. Aslında bunu düzeltmesi.
O sözleri söylerken yüzünde hem çaresizlik, hem pişmanlık, hem de umut vardı. Günler geçti. Aradan tam 12 gün. 12 gün boyunca her ihtimal konuşuldu. Songül'e bir şey mi olmuştu? Birileri tarafından kandırılmış mıydı? Yoksa gerçekten kendi iradesiyle gitmiş miydi?
Eve giremiyorum. Biz böyle bir şey bu gecenin aklına başımıza gelmezdi.
Efendim?
Böyle olacağını hiç aklımız, böyle bir işimiz başımıza geleceğini şey yapmazdık.
Anladım da. Ne diyeyim tabii yani herkesin kendi kararı hani. Yani kadın mesajları da elinizde.
Evet, hepsi.
Gittiği de belli. Biriyle de yazışmış gitmiş. Siz Erzurumlu musunuz?
Yok, hanım Erzurumlu, ben Bilecik'liyim.
Ha, karşı taraf dadaşım falan diyor çünkü ona.
Evet. Bu Erzurumlu, ben de Bilecik.
Sonra siz o adamı da aradınız. Adam da ne dedi? Benim yanımda değil mi dedi.
Yok, ben de mesajları hepsini siliyorum dedi. Bir tane ilgim olmayacak dedi. Ondan sonra kayıp kayıp. Ondan sonra bir haber alamadık.
Siz o adamı aradınız mı? Onun yanında mıymış? Arkadaşlar.
Bütün bu sorular cevapsız kaldı. Ta ki 12. güne kadar. Beklenen haber geldi. Songül Şeker bulundu. Üstelik canlı yayına bağlanarak herkesi şaşkına çevirdi.
Ne zamandan beri berabersin?
8 gün olacak.
8 gündür berabersin.
Evet.
Ondan evvel de 3 ay konuştun.
Evet.
O nerede yaşıyordu?
Peki
Yani aynı şehirde miydiniz? Nerede yaşıyor? Aynı yer.
Yok, Ankara Sincan'da.
Songül aslında kendi iradesiyle gittiğini söyledi.
Normalde...
Bilecik'te, Bilecik.
Siz Bilecik'tesiniz, o da Ankara Sincan'da yaşıyor.
Evet.
Peki o 3 ay içinde hiç görüştünüz mü?
Görüşmedim.
Sadece telefonla.
Evet.
Ona göre bu bir kaybolma değil, bir karar meselesiydi. Çünkü iddiasına göre eşinden şiddet görüyordu ve artık dayanamıyordu. Sosyal medyada tanıştığı bir kişi ise onun için bir çıkış kapısı olmuştu. Programdaki o anlar büyük yankı uyandırdı.
Hayır, nasıl cesaret ediyorsunuz hayatım? Biriyle telefonda konuşuyorsun, görüntülü de konuşuyorsunuz herhalde.
Evet.
Değil mi böyle canlı falan? Tamam ama nasıl cesaret ediyorsunuz yanına gitmeye? Ya bir de çok özür diliyorum ya. Ya söyleyeyim aslında yani. Şimdi telefonda konuşuyorsun. Evden de bırakıyorsun 22 yıllık bütün aileni gidiyorsun. Abi gittin, adam leş gibi kokuyor mesela. Şimdi bende koku problemi var ya. Aklıma ilk o geliyor. Ne yapacağım? Ay bu nasıl bir cesaret? Yani ben anlamıyorum. Bu gerçekten deli cesareti dedikleri...
Bayram Şeker hem eşini bulmanın sevincini yaşıyor hem de duyduklarıyla sarsılıyordu.
Boşanmak istiyorum, o kadar.
Ben de boşanmıyorum.
Ne söylersek söyleyelim.
Senden boşanmıyorum.
Boşanma.
Boşanmıyorum.
Boşanma.
Sen çek, ben de çekeceğim. Sana boşanmak.
Çünkü yıllardır aynı yastığa baş koyduğu kadın aslında içinde başka bir fırtına yaşıyormuş.
Zaten öteki adam da evli. Çok umurunda değil ki, sen boşan da git yeniden evlen.
Gel geri gidelim. Çocuklar bekliyor da bak. Ufak olan annem getirdiği kaç gündür yatıyor.
yani sen kocanı bir tarafa bırakıyoruz da o iki tane çocuğunun, iki tane delikanlı, 15 yaşında, 21 yaşında iki tane delikanlı çocuğunun ne duruma düştüğünü bir anne olarak, bir insan olarak, bir kadın olarak hiç düşünmedin mi ya?
Çocuklar için
Bu olay Türkiye'de sıkça yaşanan bir gerçeği yeniden gözler önüne serdi. Bir yanda yıllar içinde biriken ailevi sorunlar, diğer yanda sosyal medyanın hayatlara açtığı yeni kapılar. Songül Şeker olayı sadece bir kayıp vakası değil, aynı zamanda neden sorusunu sorduran bir hikayeydi. İnsanları en çok düşündüren ise şu oldu. Bir kadın evini, çocuklarını, eşini bırakıp gitmeyi göze alıyorsa, arkasında nasıl bir hikaye vardır? Ve belki de en önemlisi, bu süreçten sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ne Songül için, ne Bayram için, ne de onların çocukları için.